yirmi yıldır Adalet Partisi, Adalet Kalkınma Partisi iktidarda. Adalet Kalkınma Partisi iktidar olduğunda doğan çocuklar bugün yirmi yaşında. Ülkemizde ne yazık ki Adalet Kalkınma Partisi iktidarları döneminde madde bağımlılığı artmış, şans oyunlarına ilgi yoğunlaşmış, boşanmalar katlamış, insanların aile yapısının düzeni bozulmuş. Bakınız, yandaş medyada televizyonu izlediğinizde aileyle ilgili yapılan programların sunucusunun bir tanesi yaptığı programların etkisi de kalmış olacak ki ne diyor? Diyor ki eğer sen karına istediği hediyeyi almazsan üst, üst kattaki komşunun kocası alır. Ülkenin aile yapısıyla ilgili ulusal yayın yapan bir kanalın yayını yapan sunucusu bunu söyleyebiliyor. Bundan ben utandığım için bağırıyorum. Bu utancı yaşatan Adalet Kalkınma Partisi'nin bugünkü anlayışı. RTÜK var, Diyanet İşleri Başkanlığı var. Aile yapısının bozulmasına göz yumuyor. Bu ahlaksızların Türkiye'de geçerliliğini sağlıyorsunuz. Onun için bağırıyorum. İçim yanıyor. Bu aile sistemi bozulursa bu ülkeyi çökertirsiniz. Ne demek üst kattaki komşusu karısına gelip de hediye alması? Ne demek? Hiç utanmıyor musunuz bundan? Kalkıyorsunuz bir de oradan laf atıyorsunuz.
Sayın, Sayın Gürer, genel, genel kurula hitap edin lütfen.
Değerli arkadaşlar, şunu, şunun altını net olarak çizelim. Bu ülkedeki insanların ekonomik çöküşüyle oluşan fuhuşundan kumarına, madde bağımlılığından yuvaların yıkılmasına sorumluluk siyasi iktidarındır. Siyasi iktidar bu konularda gerekli önlemler almadığı gibi seyretmektedir. İmam Hatiplerin varlığında, İlahiyat Fakültesi'nin varlığında orada eğitim alanların daha sonra Diyanet Akademisi'nde değerlendirmeye tabi tutulup yeni bir eğitimin verilmesi, ardından da burada sözlü sınavda başarılı olamayanların sözleşme yapılmaması, mevcuttaki eğitim sisteminin yetersizliği anlamına gelebileceği bir gerçek. Bu bağlamda burada insanların mağduriyetinin de söz konusu olacağını vurgulamak istiyorum. Değerli milletvekilleri, Mustafa Kemal Atatürk dilin doğru ve bilgiye dayanılarak öğrenilmesi için İlahiyat Fakültesi'nin açılması, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulması gibi önemli ihtiyaçları doğru tespit ederek bu oluşumları sağlamıştır. C H P döneminde açılan İmam Hatip okulları ülkemiz genelindeki camilerde imam ihtiyaçlarının giderilmesinde önemli etken olmuştur. Adalet Kalkınma Partisi döneminde İmam Hatip okullarının sayısı arttı. Niğde'nin çoğu köyüne gittim, camide imam yok. Öyle olunca işlevine göre eğitim verilip oralarda imam olmasının yolu açılmayan bir düzene dönmüşüz. Burada şunu belirtmekte yarar var. Diyanet, İş, Diyanet İşleri Başkanlığı tüm yurttaşların hakça adil yaşaması ve inanç, ibadet, ahlak esaslarından Yararlanması toplumun ayrışması değil, aydınlanmasıyla ilgili bir sorumluluğu ve görevi de var. Bunu burada vurgulamak istiyorum. Bugün Dünya Vicdan Günü. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki çalışanların ayrımcılığını da tutanaklara geçmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Belki bu sayede bizim bu söylediklerimiz dikkate alınır. Diyanette çalışanlara uygulanan ayrımcılıktan vazgeçilir. Çünkü ayrıştırılan insanların da o kurumun personeli olduğu unutulmamalı. Bakınız, Diyanet İşleri Başkanlığı taşra teşkilatlarında çalışan sözleşmeli İmam Hatip, vekil İmam Hatip, geçici kurs öğrencileri, öğreticileri farklı statülerde görev yapmaktadır. Bu görevler güvencesiz ve düşük ücrette çalıştırılmaktadır. Kadrolu görev yapanlarla aynı şartlar aranan, aynı eğitimi almış, aynı işi yapanlar farklı statüleri nedeniyle mağdur edilmektedir. Sürekli çalışmaları, öğrenim durumlarına göre kademe ilerlemesi verilmesi, derece yükseltilmesinin önü açılması mutlaka sağlanmalıdır. Vekil imam olup binlerce mağdur edilen İmam Hatipli verilen sözler tutulmamıştır. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu bu soruna dikkat çekmiş ve C H P Grup Başkan Vekillerimizin vermiş olduğu kanun teklifi komisyonlarda görüşülüp buraya getirilmesi gereken bir kanun teklifidir.
Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir. Sayın Gürer'i de kızdırdınız yani.
Örneğini geçtiğimiz hafta zeytinliklere verilen maden arama izni saçmalığında gördük. Kanunla yapılamayanları yönetmelikle düzenlemeye çalışıyorlar. Bunu neden anlatıyorum? Bu kanun bu şekilde geçecek olursa kısa bir süre sonra kanunla güvence altına alınması gereken sınava ilişkin şartlar yönetmeliklerin insafına bırakılacak. Bunu getirin kanunla düzenleyelim. Yönetmeliklerle milletin iradesinin üzerine çıkılmasına izin vermeyelim. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, biz Diyanet işlerini genel olarak tartışmayı doğru bulmayız. Ama konuşmamız gereken şeyler var. Mesela hala ibadethane sayılmayan cemevlerini, Alevi köylerinin yapılmayan yollarını konuşmalıyız. Cemevlerine ticarethane olarak kesilen elektrik faturalarını konuşmalıyız. yirmi yıldır iktidardasınız ve bu süre içerisinde Alevi köylerinin yolunu, altyapısını yapmadınız. En basitinden geçtiğimiz günlerde Balıkesir altı Eylül'e bağlı Karamanlar köyünden bir polisimiz şehit oldu. Evet, köyümüz Alevi köyü.
Protokol cenazeye katıldı. Bir kişi bile sormadı. Bu yollar nedir? Neden böyledir diye. O yollarda yürümekte zorlanan protokol üyelerinin yüzleri dahi kızarmadı. Yani Diyanet Akademisi'ndeki personelin konferans almasını ihtiyaç gören, çağın şartlarına vurgu yapan AK Parti zihniyeti, Alevi köyündeki yolu ve kanalizasyonu ihtiyaç görmüyor. Bu çağda bu sorunlar sıradan kabul ediliyor. Bu teklif ne yazık ki Hanefi mezhebine göre din görevlisi yetiştirmek için yapılıyor. Alevileri yine çaresiz kılıyor. Yalnızca Alevileri de değil, bu ülkede Hanefi mezhebine ait olmayan herkesi bu diyanet dışlıyor. İşte bu adaletsizliğe isyan ediyoruz. Diyanet İşleri bize kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetidir. Bu emanetin içinde son model zırhlı araçla cami açılışına gidip vatandaşa gelince halinize şükredin demek yoktur. Eline kılıç alıp hutbeye çıkanların bir somun ekmekle gün geçirip ibadet edenlere Allah'a teslimiyetten bahsetmeye hakkı yoktur. Nasıl ki din eğitimi alan ve halka dini anlatmak üzere görevli olanlar bağlı olduğu cumhuriyete hedef almamalıysa, siyaset kurumu da din üzerine, diyanet işleri üzerine baskı kurmamalı. Camilerde siyasi söylemler vermemeli. Camileri partilerin toplantı yeri haline getirmemelidir. Son söz olarak şunu söylüyoruz. Ne cübbe siyasete ne de